Arkadaşlar merhaba. İkinci dereceden fonksiyonların grafikleri ya da sizin yaygın adıyla bildiğiniz parabol konusuyla karşınızdayım. 11. sınıfları ilgilendirdiği kadar şu anda üniversiteye hazırlanan öğrencilerimizi de ilgilendiren önemli bir konu. Her ne kadar pek çok kaynakta parabol adıyla da geçse arkadaşlar, konunun gerçek başlığı gerek Milli Eğitim kazanımlarında gerek müfredat programında ikinci dereceden fonksiyonlar ve grafikleri olacak. Ama derler ya, Galatı meşhur, lügatı sarihadan evladır. Aslında parabol kavramı geometrik olarak ayrı bir konu olmasına rağmen, ki şu anda müfredatta yok, son 2 yıldır müfredatta anlatmıyoruz. İkinci dereceden fonksiyon grafikleri de bir parabol belirttiği için genelde kısaca ikinci dereceden fonksiyon demek dilimize uzun geliyor. Parabol diyerek kısaca konuyu anlatıyoruz. Siz de bundan sonra parabol dediğim zaman aslında ikinci dereceden bir fonksiyon ve grafiğini anlayacaksınız. Güzel. Başlayalım bakalım neymiş bu parabol? Arkadaşlar, ax kare artı bx artı c biçiminde tanımlanan, ki burada a sıfırdan farklı olmak zorunda, İkinci dereceden fonksiyonun grafiği koordinat düzleminde bir parabol belirtiyor. Burada dikkat edin, a'nın sıfırdan farklı olması gerektiğini belirttim. Neden? Baş katsayı sıfırdan farklı olacak ki ifadenin derecesi birinci dereceye düşmesin. A'nın sıfır olması ihtimalinde ifade bx artı c olur. Birinci dereceden bir fonksiyon belirtir. O da doğrusal bir fonksiyondur. Onun grafiği doğru şeklinde olduğu için bir parabol belirtmez. O yüzden burada çok önemli. A sıfırdan farklıysa fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonun grafiği koordinat düzleminde ne belirtiyormuş? Bir parabol belirtiyormuş. Güzel. Ben parabol konusunu arkadaşlar 8 tane uyarı başlığında, 8 alt başlık altında anlatacağım size. Bu video konu anlatım videosu olacak. Arkasından da size soru çözüm videoları yapacağım. Güzel sorular çözeceğim. Böylece konuyu pekiştirmenizi sağlayacağım. Uyarı 1. Parabolün kolları meselesi. Arkadaşlar fx eşittir ax kare artı bx artı c polinomunda x karenin katsayısı, yani baş katsayı a pozitifse parabolün kolları yukarıya doğru. A negatifse parabolün kolları nereye doğruymuş? Aşağıya doğruymuş. Kollar yukarı, kollar aşağı. Baş katsayı pozitif, kollar yukarı. Baş katsayı negatif, kollar aşağı olacak. Birinci uyarımız. İkinci uyarımız arkadaşlar, Unutmayın, parabol üzerindeki her nokta parabol denklemini sağlar. Parabol üzerindeki her nokta parabol denklemini ne yapar arkadaşlar? Sağlar. Yani şu noktanın x bileşeni a ise y bileşeni ne olacak? Fa olacak. Fa olacak. Güzel. Üçüncü uyarımız. İlk iki uyarıyı isterseniz tekrar edeyim. Baş katsayı pozitifse, yani A pozitifse kollar yukarı doğru, A negatifse kollar aşağıya doğru. İkinci uyarımız, ikinci uyarı başlığımız, parabol üzerindeki her nokta parabol denklemini ne yapar? Sağlar. Parabol üzerindeki bir noktanın apsisi A ise ordinatı ne oluyormuş? F A oluyormuş. Üçüncü uyarımız arkadaşlar, parabolün eksenleri kestiği noktalar. Sonuçta ikinci dereceden bir fonksiyon. Her fonksiyonun grafiğinin analitik düzlemde, yani koordinat sisteminde bir karşılığı var. Koordinat sisteminde de apsisimiz ve ordinatımız var arkadaşlar. O halde parabolün eksenleri kestiği noktaları nasıl buluruz? Uyarımız şunu söylüyor arkadaşlar. Y eşittir fx parabolünde x yerine 0 yazarsak, x yerine 0 yazarsak, yani 0'a f0 parabolün y eksenini kestiği noktadır. Y yerine 0 yazarsak, yani fx eşittir 0 denklemini çözersek, tabi bu denklemin her zaman reel kökü olmak zorunda değil, çünkü ikinci dereceden denklem. Eğer bu denklemin kökleri varsa, bu kökler veya kök parabolün x eksenini kestiği noktaların, nokta veya noktaların nesi olacak arkadaşlar? Apsisi olacak. Anlaşıldı mı? Demek ki x'e 0 verirsek parabolün 0'a f0 noktası, parabolün y ekseni kestiği noktalar. Fx eşittir 0 denklemini çözdüğümüzde de bulduğumuz x değerleri, ki onlar x1, x2 olabilir veya sadece x1 olabilir. Çift katlı kökse değil mi? Tek kök olacak. Çakışık çift kök olma durumu ama karşımıza bir tane kök gibi gözükecek. Bu durumda onlar da parabolün x eksenini kestiği noktaların neleri? Apsisleri olacak. Dördüncü uyarımız aslında üçüncü uyarının bir sonucu. Fx eşittir 0 denklemi. Yani ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde diskriminantımız vardı bizim. Neydi diskriminantımız? Delta diyorduk kısaca. B kare eksi 4ac idi. İşte bu delta diskriminantımız sıfırdan büyükse arkadaşlar, parabolümüz x eksenini iki farklı noktada kesecek. Parabolümüz x eksenini iki farklı Noktada kesecek. Kollar yukarıya doğruysa şöyle kesecek, kollar aşağı doğruysa böyle kesecek. Parabolümüz x eksenine teğet olabilir. Hangi durumda arkadaşlar? Delta sıfırsa. Diskriminant sıfır eşitse hatırlayın, çakışık iki reel kök ya da çift katlı kök durumu varsa arkadaşlar parabolümüz x eksenine ne oluyor? Teğet oluyor. Şu şekilde veya böyle. Deltamız sıfırdan küçükse arkadaşlar, diskriminantımız sıfırdan küçükse parabolümüz x eksenine kesmiyor. Bazı arkadaşlar buna hocam parabol havada asılı kalıyor diyorlar. Aslında akılda kalıcı hoş bir şey. Parabol havada asılı kalıyor diyorlar. Parabol x eksenini ne yapmıyor? Kesmiyor. Çünkü reel kök yok. Böylece diskriminant parabol denklemi ilişkisini de görmüş olduk dördüncü uyarımızda. Beşinci uyarımız tepe noktası. Arkadaşlar parabolün belki de en önemli kavramlarından bir tanesi tepe noktası. Neymiş tepe noktası arkadaşlar? Arkadaşlar tepe noktası unutmayın, unutmayın. Parabol üzerinde öyle bir nokta ki kollar aşağıya doğru olduğunda, kollar yukarıya doğru olduğunda, kollar aşağı ve yukarı doğru olduğunda parabol üzerinde ilk göze çarpan noktadır. Kollar yukarıya doğru olduğu zaman parabolün en küçük değerini aldığı nokta. Parabolün kolları aşağı doğru olduğu zaman ise parabolün en büyük değerini aldığı noktadır. Peki nasıl buluyoruz parabolün tepe noktasının koordinatlarını? Tepe noktasının koordinatları arkadaşlar R virgül K olsun. R neye eşittir arkadaşlar? Eksi B bölü 2A'ya eşittir. K'yı ise nasıl buluyoruz? Fonksiyonda x gördüğümüz yere, fonksiyon denkleminde x gördüğümüz yere R yazarak buluyoruz. Bunda bir problem yok. Parabolün tepe noktasının çok önemli işlevleri var arkadaşlar. Bir parabolün tepe noktasının iki tane çok önemli işlevi var. Bunlardan birincisi arkadaşlar x eşittir r doğrusu parabolün simetri eksenidir. X eşittir r doğrusu parabolün nesiymiş arkadaşlar? Simetri ekseniymiş. Parabol üzerindeki noktalar simetri eksenine göre arkadaşlar birbirinin nesi olacak? Simetriği olacak.
Bakınız. Tam iki eş parçaya ayıracak. X eşittir R doğrusu, yani parabolün simetri ekseni parabolü tam iki eş parçaya ayıracak. Aynı zamanda K değeri yani tepe noktasının ordinatı kollar yukarıya doğru olduğunda parabol fonksiyonunun aldığı en küçük değer, kollar aşağıya doğru olduğunda ise parabol fonksiyonunun alabileceği en büyük değerdir arkadaşlar. Yani 12. sınıf ve mezun öğrenciler bu dediğimi çok daha iyi anlayacaklar. Kollar yukarıya doğruysa mutlak minimum nokta, kollar aşağıya doğruysa mutlak maksimum noktası parabolün. Güzel. 6. ve 7. uyarımda arkadaşlar parabolün denklemini yazma. 6. uyarı tepe noktası bilinen parabolün denklemini yazma. Tepe noktası R virgül K olan parabolün denklemi fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k biçimindedir. Tekrar ediyorum. Tepe noktası r virgül k olan parabolün denklemi fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k biçimindedir. Burada a baş katsayı, yine baş katsayımız, meşhur baş katsayımız. Parabol üzerinde tepe noktası haricinde verilen herhangi bir noktanın koordinatları parabol denkleminde yerine yazılarak hesaplayacağımız bir katsayıdır. Tekrar ediyorum, a burada bilinmeyen değil. Bilinmeyen sadece burada x'tir. R de K da bize soruda zaten verilecek. Yedinci uyarımız arkadaşlar, x eksenini kestiği noktaları bilinen parabolün denklemi. X eksenini kestiği noktaları bilinen parabolün denklemi. X eksenini x1 ve x2 apsisli noktalarda kesen parabolün denklemi ise fx eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 biçimindedir. Neyi hatırlatıyor bize arkadaşlar bu? Kökleri verilen ikinci derece denklemin yazılması. Hatırlıyor musunuz? Kökleri x1 ve x2 olan ikinci derece denklemi nasıl yazıyorduk biz? Şöyle benim kısa bir akılda kalıcı bir yöntemim var. X kare eksi tx artı ç eşittir 0 biçiminde yazarım. Buradaki t kökler toplamı, ç kökler çarpımı. Siz de pratik olarak x1 ve x2 verildiği zaman parabol denklemini nasıl yazacaksınız demek ki? Nasıl yazacaksınız? Fx eşittir diyeceksiniz. A çarpı X kare eksi tx artı ç. T burada kökler toplamı, ç kökler çarpımı olacak. İşinize yarayacaktır. İşinizi kısaltacak. Geldik son uyarımıza, 8. uyarımıza, 8. alt maddemize parabolde. İki parabolün veya bir parabol ile bir doğrunun birbirine göre durumlarına. Çok önemli arkadaşlar. Çok can kulağıyla dinleyin. İşin sırrını kaparsanız, soru çözüm videolarındaki soruları da tekrar ederseniz bu konuyu halledersiniz. Hiçbir sorun olmaz. Önemli bir konudur parabol. Arkadaşlar, iki parabolün birbirine göre durumlarını tespit etmek için parabol denklemlerini birbirine eşitliyoruz. Parabol denklemleri birbirine eşitlendiğinde oluşan ikinci derece denklemin diskriminantı yani deltası sıfırdan büyükse paraboller iki farklı noktada kesişir. Paraboller iki farklı noktada kesişir. Oluşan ikinci derece denklemin diskriminantı sıfırsa paraboller birbirine teğettir. Oluşan ikinci derece denklemin diskriminantı sıfırdan küçükse arkadaşlar paraboller kesişmezler. Paraboller kesişmezler. Aynı durum bir parabol ve bir doğrunun birbirine göre durumlarında da geçerli. Şöyle ki parabol denklemi ve doğru denklemi birbirine eşitlenir. Oluşan ikinci derece denklemin diskriminantına bakılır. Diskriminant sıfırdan büyükse parabol ve doğru iki farklı noktada kesişir. Şu şekilde iki farklı noktada kesişir. Diskriminant yani delta sıfırsa parabol ve doğru birbirine teğettir. Diskriminant sıfırdan küçükse parabol ve doğru asla kesişmezler. Yani ortak noktaları yoktur. İsterseniz şöyle baştan kısaca bir tekrar edelim. Birinci alt maddemiz parabolün kollarının yukarı veya aşağıya doğru olması. Neye bağlı? Baş katsayıya bağlı. Baş katsayı yani A pozitifse kollar yukarı, A negatifse kollar aşağı. İkinci uyarımız neydi arkadaşlar? Parabol üzerindeki her nokta parabol denklemini ne yapar? Sağlar. Üçüncü uyarımız parabolün eksenleri kestiği nokta veya noktaların tespiti. X yerine 0 yazarsak parabol denkleminde neyi buluyoruz? Parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatını buluyoruz. Fx eşittir 0 denkleminin kökleri de tabi varsa bu reel kökler parabolün x eksenini kestiği nokta veya noktaların apsisleri oluyordu. Dördüncü uyarımız neydi arkadaşlar? Diskriminant parabol ilişkisi. Diskriminant sıfırdan büyükse parabol x eksenini iki farklı noktada kesiyor. Diskriminant sıfırsa parabol x eksenine teğet. Diskriminant sıfırdan küçükse parabol x eksenini kesmez demiştik. Beşinci uyarımız çok önemli bir uyarı. Tepe noktası ve tepe noktasının işlevleri. Tepe noktası parabol için çok önemli bir nokta dedik.
Bileşenleri RK. R'yi nasıl buluyoruz? R eksi B bölü 2A. Aynı zamanda kökler toplamının yarısı. Simetri ekseni olma özelliği zaten buradan geliyor. Kökler toplamının yarısı. K'yı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bulduğumuz R değerini parabol denkleminde yerine yazarak tepe noktasının koordinatları oluşuyor. İki tane önemli işlevi vardı parabolün tepe noktasının. Bir, x eşittir R doğrusu parabolün simetri ekseniydi. Parabolü iki eş parçaya ayırıyordu. İkincisi K, yani tepe noktasının ordinatı. Kollar aşağı doğruysa mutlak maksimum nokta, kollar yukarıya doğruysa mutlak minimum nokta. Yani kollar aşağı doğruysa parabol fonksiyonunun en büyük değeri K. Kollar yukarıya doğruysa parabol fonksiyonunun en küçük değeri K. 6. ve 7. uyarımız parabolün denklemini yazma. 6. uyarı tepe noktası verilen parabolün denklemini yazma. Tepe noktası R virgül K olan parabolün denklemi fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k biçiminde. Unutmadan diyelim, a burada nedir? Bilinmeyen değil, katsayı, baş katsayı. Ne yapacağız? Tepe noktası dışındaki noktanın koordinatlarını bu denklemde yerine yazarak a'yı hesaplayacağız. 7. uyarımız x eksenini kestiği noktaları bilinen parabolün denklemi. X eksenini x1 ve x2 apsisi noktalarda kesen parabolün denklemi fx eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. Benim pratiğim ne burada? Fx eşittir a çarpı x kare eksi tx artı ç demiştim. T neydi? Kökler toplamı. Ç neydi arkadaşlar? Kökler çarpımı. 8. ve son uyarımız, o da çok önemli bir uyarı. İki parabolün ya da bir parabol ve bir doğrunun birbirine göre durumları. Ne yapıyoruz? Denklemleri birbirine eşitliyoruz. Denklemler birbirine eşitlendiğinde oluşan ikinci derece denklemin diskriminantı sıfırdan büyükse iki noktada kesişiyorlar. Diskriminant sıfırsa birbirlerine teğetler. Diskriminant sıfırdan küçükse ortak noktaları yok. Evet, 8 alt maddede parabolü sizlere sundum. Dilimin döndüğü, ilmimin yettiği kadar beni takip etmeye devam edin. Videolarımız gelecek. Hepinize bir sonraki videoya kadar sağlık ve esenlikler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.